Bak gelen var galiba ya.
Evet değerli misafirlerimiz, sayın izleyicilerimiz.
Ne kadar koyacağız?
Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım.
Özcan kaça koyacağım bunu?
Hadi. Bence mi geçmiş olay?
Burnumu karıştırıyorum ya. Ne çekiyorsun ya?
Evet.
Haberin olmadan falan. 200 abi.
Emre sigara versene bir tane.
Yok ki abi bende.
Bekle.
Ne oldu?
Stop et, stop.
Ben bekleyeceğim hadi.
Tamam, ne istiyorsun söyle.
Ne istiyorsun? Ne bileyim ne alacağım.
Sigara istemiyor musun?
Tamam bir sigara istiyorum.
Tamam.
Bir alırsan alayım diye bir işte.
Birer tane yeter mi?
Yeter.
He? 3
Yeter yeter.
Sen almayacağım.
tane alayım. Olmadı bir tanesini yarım yaparız.
Tamam.
Ali! Kısa parlament değil mi?
Ha.
Sultanköy. Evet. Evet, Mera'ya geldik. Burada çok büyük balıklar tutmayı hedefliyoruz. İnşallah tutarız. Değil mi Tolga abi?
İnşallah.
<laughs>
Pek. Yani bir köpek balığı tutarız herhalde.
A da yok vallahi, A yok.
Vallahi ağ yok.
B vardır.
Damlayı kuş yok. A yok. Bak adama neler çekiyor.
Kanka orada bidonlar var, ağ var oğlum. Önüne bak sen amına şimdi vuracaksın alttan araba.
Burada yapsak olmaz mı?
Kayaklara geliyor be.
Geçen geldiğimiz gibi ama.
Ama suya baksana. Uyuyor be. Oh, boğazımla yakalayacağım balığı. Isıracağım benim boğazını.
Dur ben çekeyim.
Emre sen oltaları al. Biraz spin.
O benim olta değil mi?
Bu senin.
Sende bir tane mi var?
Tamam.
Emre o senin.
Bu benim mi?
Aha.
Tamam. Abi almaya başlamış ki.
Hadi benim makinemi kanka.
Abi.
Uf. Bu kalemun.
Ha dur.
Trakya'nın güzellikleri burası işte.
Nerede şey? Ha.
Niye Yunanistan sınırı mı? Yok. Ama başka öyle yazmış. Koyunlar.
Burada çok geç aldım.
Emre aldım her şeyi.
Ben aldım kamışları.
Tamam.
Bunu aldım mı? Onu sen mi aldın?
Neyi bunu mu? Bunu mu?
Yok bu şey çuvalı.
Yok be abi almadım.
Aldım onu aldım.
Aldım.
İçime doğdu büyük bir şeyler yakarız.
Özcan, renklere bak.
Yeni mi aldın onları?
Burandan aldım. Ben taktım makine öbür kamışa.
Ali.
Ha?
Ben şimdi bir kere göster bana bakayım nasıl oluyor.
Ne nasıl oluyor?
Bunu çıkaracağım mı?
Ne? Çıkar ipi.
Ben nereden atıyordum lan ama? De şuradan galiba.
Çıkardım. Direkt buradan mı geçireceğim?
Aç makineni. Makinenin içine gel. O şekilde bağla. Efendim. Vallahi.
Aa dur be. Öyle dur be. Şuradan be.
Var var.
Buradan değil mi?
Aha.
Sen de karar ver.
Dur bakayım. Tamam.
Hı.
Geçir. Emre çek be. Çek bu adamın oltasını yapayım.
Hadi. Tak şunu. Sağlam tak.
Bunların tek sorunu böyle bazen ucu fırlıyor gidiyor. Bu oltaların.
Şu ana kadar benim olmadı ha.
Aa seninki misine ip değil ha.
Evet misine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne şerefsiz zaman başladı ha. Dur açayım şunu. Heh şimdi. Dur dur hey. Şeyi bağlayacağız.
Neyi bağla Özcan biliyor.
Bekle biz buradayız, takmayız bize şimdi.
Şu ucundaki şeyi ne bu böyle?
Tamam mı? Dur şimdi.
Nerede abi?
Tamam şey yaptın mı?
Kapat.
Biraz daha çek. Kapattım. Bir dakika.
Hazır mıyız?
Hangisiydi be?
Gri tak.
Bu mu?
Tabii yok gri.
Bu.
He.
Bir tane şey aldım. Kırdönlü aldım.
Senin makine niye öyle ses çıkarıyor kanka? Niye? Sürtüyor sanki. Değil mi? Seninki.
Şunu nasıl bağlayacağım ya? Dur bakayım. Biliyor musun sen?
Normal atıyorum işte düğümle ya.
Ver ver. Ali çok güzel bağlıyor.
O da öyle yapıyor.
Hadi oğlum al balığını.
Onu da atsana. Atamam ki oraya ama saçma ama.
Al sana.
Evet arkadaşlar.
Yoruldum.
Şu anda bir tane balık yakaladık. Tolga abi yakaladı. <laughs> Yine taş balığı.
Yalnız taş balığı değil be.
Taş taş.
Taş mı?
He.
Oğlum levrek değilmiş Ali. Yalnız bunu nasıl çıkaracağız? Hepsi içine girmiş.
Has siktir harbiden ha.
Lan bunlar.
Evet. Ali de tuttu balık. Ali'nin levreği. Ama biraz ufak sanki. Kanka bu ufak, at bunu Ali. Baban gel.
Tekrar sarabilirler mi Ali?
Biz de yaparız onu. Evet, Emre'nin oltayla şeyi neydi lan?
İmtihanı mı?
İmtihanı.
Bir şey yapmam ki. Açıp çekiyorum. Bir tane tutmuştuk. Onu da söyle. Tutmuştum ben bir tane.
Aynen, bir tane tutmuştu. Burada Ali.
Ama kamera alacak diye gitti.
Az önce bir fedakarlık yaptı, balığı geri attı. Çünkü çok küçüktü. Burada Tolga abi atışlara devam ediyor.
Geldi. Yakala.
Geldi mi?
Balık geldi.
Hassiktir. Şansa bak.
Çok küçük sanki bu be.
Vallahi.
O geçen yakaladıklarımızdan daha büyük bu. Ali. Bu geçen yakaladıklarımızdan daha büyük ki bunlar.
Salmayın bunu geri ben be.
Sal sal. Ondan çiçek etten ne olacak be abi? Arkadaşlar Emre iki tane levrek tuttu. Birisi burada. Diğeri de şurada kayanın altına girmiş. Atışlara devam ediyoruz. Hava zifiri karanlık oldu. Nasıl be? Geliyor. Kanka bununla hiçbir şey tutamazsın. Rahat. Evet. Son atışları yapıyoruz.
Özcan senin çıkardıkları nerede?
Hocam sen bu videoları niye çekiyorsun?
YouTube'a atacağız be abi.
Kanal. Evet. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın değil mi?
Özcan. Senin attığın nerede lan beyaz olan?
Kanka o nerede biliyor musun? Barajın içinde amına.
Kopardın mı?
Koptu be.
Doğru söyle. Ona göre ben getireyim Semih abinin ufak kızana be. Hadi oğlum.
He?
Ona göre getireyim Semih abinin ufak kızana millete geçecek o kızan.
Ameliyatı balıkla mı girecek?
Seviyormuş balık galiba.
Tamam abi. Ne yapayım bir tane?
Ufak zaten getireyim var diyorum ona.
Ne? He?
Şunu konuşuyorum.
Telefon, çakmağım, sigaram. Gerisi oltam elimde. Gerisi önemli değil ama.
Zaten senin olta orada.
Bunu nereye koyacağız?
Poşet vardı burada ya.
Eline koy.
İyi ama Tolga orada başı. Soksana elini.
Elin girmiyor mu?
Elim oraya kadar gitmez be.
Girer be kuyruğunu tutacağım.
Ne olmuş buna be? <laughs>
Yıkasana.
Ay Allah'ım ya.
Emre.
Bok. Gitmez kanka pislikleri üstünden. Çok. Gitmez yani. Haydi Emre sen al onu.
Yaşıyor lan. Yaşıyor lan.
Yaşıyor.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
He.
Caka yapmış ama.
Suni teneffüs yaptım ben galiba hayvanı.
Al. Bu da büyük ha.
Emre. Var koysana böyle başta. İki tane balık var orada.
Ha şunu mu?
He.
Ben sandım A'ya koyacağız hepsini.
Hayır be.
Bu senin mi abi?
A'ya.
Şey çuvala.
Abi boş ver sen onu. Boş ver.
Çuvala.
Hayır.
O önemli değil, ben onu burada buldum. Hadi hadi.
Ben
Bırak şu kamerayı lan.
gelemem.
Doğru çok takmadın ona. Yanak ona.
Evet arabamıza geldik.
Ha şey bu, acılı bu.
Çıkar Emre ucunu onun. Topla şu ipini.
Taze alsana. Taze mi?
Ne oluyor oğlum? Kurtlar mı bağırıyor ama?
Kulaklar var. Ha?
Siktir lan.
Lan lan.
Kulaklar.
Aa.
Ne oldu bana?
Kurtlara yem olmayalım burada ama. Ne
Tutma ya çakal yap.
oldu be Emre?
Elimi yıka. Su tutsa elimi. Balık.
Ya. Nasıl?
Diyor Ekrem yerini göreyim ben.
Bir üstüne oraya.
Nasıl çıkacak bu arkadaş?
Nasıl soktun sen onu öyle be?
Ne bileyim ben. Sağlam öyle tek el olmaz, çıkacaksın kıraya kamışı var.
Dur dur. Buradan. Ver bana. Nereden?
Bak Ekrem yeri burada.
Tamam bırak bana.
Ay.
Çevirerek.
Nasıl gideceğiz?
Bak ya biraz daha geriden tut ama. Sen bana tutarsan sıkıyorsun daha çok. Haydi.
Hayır hayır.
Haydi.
Kopmasın şey. Misin elimi koparacak ama.
Ay. Ananı ıslanmış ondan. Düştü birkaç kere suya.
Ben de ucuna takayım o zaman.
Çak be.
Tamam. Bana bir işi bıraktım ama. Güzel ben hadi gidelim. Çıktık oradan ne yapacağız? Yürüyerek ama. Geldik geçen dört yola. Hadi direkt devam ama. Aa Günaliye'nin oraya geldik. Hani o tepesi var ya, Günaliye'ni göreceğim böyle artık arkası.
Aa.
Orada bir tane trakör burada olmuş. Ne yapıyorsun lan?
Geliş videosu bu abi.
Ne?
Geldik ya, onu çekiyorum.
Evet. Ben kapatırsın yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, kapanıştayız. Bugün kaç tane balık aldık? 3 tane balık aldık toplam. Şu anda köyümüze geldik. Arkadaşlarımızı bıraktık. Uzun zamandan sonra ilk videomuz. Artık videoların devamı gelecektir.
Yorumlarda yazın istediğiniz bir şey varsa.
Aynen. Desteğinizi bekliyoruz. İyi akşamlar.